Biraz derinleşelim. Ne bu potansiyel? Sürekli deniyor duruyor da herkes bir potansiyeldir gidiyoruz. Tabii bizim mesleğimiz için çok önemli bir kavram potansiyel. Çünkü biz buna çalışıyoruz. Her birimize verilmiş, her birimize mi verilmiş? Yani kimisine kıyak geçmemiş mi Yaradan? Yok, her birimize verilmiş yeterlilikler, yetenekler, güçlü yönler, beceriler ve bizim bu paketin içine bazı zaaflarımız, zorluklarımız da dahil değil mi? İnsan olmanın zaten özelinde bu var.
Evet.
Ve işte bu zaafları geliştirebilmek ve önümüze çıkan içsel ve dışsal bir takım engelleri aşabilmek, baş edebilmekle ilgili stratejilerimiz, çözüm üretme şekillerimiz, çözüm üretme kapasitemiz gibi böyle daha derli toplu bir tanım yapacak olursak özetle kaynaktır diyorum. Bunlarla ilgili kaynaktır potansiyel.
Aynen. Evet.
Yani potansiyel nedir? Hep kaynağa vurgu yapacağız o yüzden. Kaynak çok önemli bir kelime.
Kaynağa vurgu yapacağız.
Peki bu kaynak ne? Kaynak.
<laughs>
Şimdi